Abi zaten nika dîra millet vila bu. Tamam siz de sakin. Ino zaten nika millet ora gerek yok.
Hayır abi.
Resmen mutlu.
Allah razı olsun.
Dedim. Kime
Allah razı olsun hocam, sağ olasın. Allah razı olsun hocam, sağ olasın. Allah razı olsun. Allah razı olsun, sağ olasın. Elhamdülillah, çok şükür. İyidir ama onu şükür, çok şükür, iyidir. Bomba gibidir, bomba gibi.
Dinlemem lazım yani. Evet. En azından e, beş gün uyumamışım. İşte nereden başlayayım? Yani mesela ben sana
Ya mesela bu saldırının başlangıcı.
hı. Yani saldırı, saldırı e, pazartesi sabahı namaz vakti saldırdılar.
Arkadaş sormuşlardı da cevap vermem.
Özellikle namaz saatini ayarlamışlardı. Onu takip ediyorlardı. Çünkü e, arkadaşların çoğu namazdaydı. Birçoğu görev yerlerine dönemediler. Bunun için e, artı e, gemiyi bir ay boyunca tatbikat yapmışlardı. Dört dakikada ele geçiriyorlardı. Biz bir buçuk saat direndik. Bu çok büyük başarıydı bizim için. Bir buçuk saat sonra arkadaşların işte bir kısmı şehit oldu, bir kısmı yaralanınca yani e, direnişi durdurduk, geri çekildik. Buna rağmen en az üç saat yanımıza yanaşamadılar.
Siz nasıl yaralandınız?
Ben işte mücadele anında e, elime geçirdiğim sandalyeyle efendim baba, baba diyor. E, biz e, hava indirmeyi savunma timindeydik. Helikopterle indirilen askerleri biz bertaraf ediyorduk. İşte ilk iki helikopter klasik mermi kullandı. Hatta örneğini şöyle verebilirim. Bu gibi mermiler kullanıyordu. Ha. Baba diyor, baba diyor. Yani bunlar bizi etkilemiyordu Allah'a şükür. Kafamızda patlayan ses bombaları etkilemiyordu.
Ha, işte saatlerce uğra- uğraştıktan sonra bir sonuç alamayınca gerçek mermi kullanmaya başladılar. Tabii bu esnada arkadaşlar döküldü yani. Bir kısmı şehit oldu. Allah'ın rahmetine kavuştu.
Allah.
E bizim gibi birkaç arkadaş, yani otuz beşin üzerinde arkadaş yaralandı. Kurşunla, gerçek mermiyle. E bir kısım arkadaşlar darp edildi. Ve neticede yani iyi bir mücadele ettik. Ama e, şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Biz vazifemizi yerine getirdik, amacımıza ulaştık. Bizim amacımız İsrail askeri öldürmek olsaydı çok rahat söylüyorum en az elli tanesini öldürürdük. En az. Çünkü bir sürü esir aldık, denize attık, ellerini bağladık. Silahlarına rağmen. He. Öldürmedik buna rağmen. Çünkü bizim amacımız İsrail'in gerçek yüzünü dünyaya göstermek, tanıtmaktı. Yani biz tamamen yani sivil bir inisiyatif, tamamen silahsız, hiçbir kesici, delici alet yanımızda yoktu. Zaten e, gemiye binerken özellikle söylediler. Kimse getirmesin, olan da kullanmasın. Yani sadece bilek gücü veya o an bulduğumuz işte sandalye, masa gibi şeylerle kendimizi savunduk. Buna Allah'a şükür bir buçuk saat sürdürdük yani.
Yakalanan yardım gönüllülere İsraillerin müdahalesi nasıl oldu?
Şimdi e, hastaneye gidene kadar korkunç bir durum yaşandı. İnsanlık dışı. Ama hastane ortamı çok iyi, çok farklı oldu hastane ortamı. Hastaneyi de ben yine ikiye ayıracağım. Sağlık görevlileri, güvenlik görevlileri. Mesela ben yaralıyken yattığım karyolada sol ayağımdan ve sağ elimden karyola zincirlenmiştim. Beş tane polis başında bekliyordu sürekli yirmi dört saat. Yani bir kıpırdıyordu, adam hemen fırlıyordu. Sanki bir şey yapacağım o halde. Ama bunun yanında sağlık ekibi gayet kibar, çok insancıl müdahale ediyordu yani.
Bacağınızdan yaralandı bilgisi geldi. Bacağınızın durumu şu anda nasıl?
Bacağım durumu, sağ bacağım mermi arkadan girip önden çıkmış. Sol bacağım arkadan giriş var, çıkış yok. Yani e, tahmin kurşun içeridedir. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Yani ilk andan itibaren hiçbir sıkıntı hissetmedim. Hiç, yani pes etmedik. Dik, duruşumuz dik oldu Allah'a şükür. Çünkü yaralı haldeyken bile bizi elimize ayağımızı kelepçeleyip gezdiriyorlardı. Ama şükür yani hiç acı macı hissetmedik çocuklar. Çok iyi.
Yanınızda şehit düşen e, yardım gönüllülerine şahit oldunuz mu?
Evet.
Kimlere şahit oldunuz?
Şey arkadaşlar bizim bölgemizdendi. Bizim yani hava indirmeyi savunma grubundandı arkadaşlar genelde. İşte öyle yani.
Geçmiş olsun diyoruz.
Allah razı olsun.